Selam arkadaşlar, yeni bir amcaoğlu videosuyla karşınızdayım. Gelsin intro. Şimdi de size makinenizle yaratıcı nasıl tarzlar çekebilirsiniz onları göstereceğim. Intro.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcaoğlu videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ne diyoruz? Baş parmak.
F N tuşlarının dokuzuncusunu atladım. D R O bazı makinelerde var, bazı makinelerde yok. Sony kullanıcıları bunu kendileri test edebilirler. D R O tuşuna girmeyeceğim, F N tuşuna girmeyeceğim. Ee, ben direkt yaratıcı tarza geçiyorum. Yaratıcı tarz hemen hemen bütün makinelerde olan bir şey. Nedir bu yaratıcı tarz? Fotoğraf çekiyorsunuz ve Photoshop bilginiz yok. Veya işte çok fazla fotoğraflarla oynamayı sevmiyorsunuz. Hemen alayım paylaşayım istiyorsunuz. Ama renkler canlı olsun istiyorsunuz. Veya renkler natural olsun istiyorsunuz. Standart olsun istiyorsunuz. Siyah beyaz olsun istiyorsunuz. Buradan bu yaratıcı tarzdan ayar yapabiliyorsunuz. Giriyorum sta-, e, yaratıcı tarza. Birincisi standart. Standart. Her, her fotoğraf makinesinin çektiği tarz. Aşağı iniyorum. Vivid dediğimiz bütün renkler böyle biraz abartılmış. Yeşil, yeşilin biraz üstü. Böyle onun doygunluğu artmış, renklerin doygunluğu artmış bir şekilde. Gökyüzü biraz daha mavi böyle. Daha çok işte ma-, e, tatilde deniz fotoğrafları çekerken veya benim gibi böyle Toskana'da yer gökün yeşil olduğunu ve yeşilin biraz ön plana çıkmasını istediğinizde kullanabileceğiniz bir ayar. E, nötral dediğiniz işte gözünüzün gördüğüne yakın çekmeye çakıl-, çalışır. Port dediği portredir. İşte daha çok böyle cilde ağırlık verir. Cildi turuncu değil de, e, veya sarı değil de mümkün olduğu kadar yakına, e, ayarlamaya çalışır. Makine ona odaklar. Land dediği de işte arazi çekmek istiyorsunuz. Bütün buradaki doğayı ona göre hesaplayıp renklerini size mümkün olduğu kadar yakın vermeye çalışır. B ve siyah beyazdır. Bütün tatilinizde kendinize bir tarz yaratmak istiyorsunuz. Duvarınıza, serginize veya albümünüze veya Instagram'ınıza siyah beyaz fotoğraflar çekmek istiyorsunuz. Ve bir sürü fotoğraf çekeceksiniz. Hepsini siyah beyaz uğraşmak istemiyorsunuz. Buradan ayarlıyorsunuz siyah beyazınızı ve ona göre de, e, hep siyah beyaz çekmeye başlıyorsunuz. Evet, yaratıcı tarzda buydu. Umarım yardımcı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. F N tuşlarını bitirdik. Seriyi bitirdik. dokuz video ile yaptık bunu. Toskana'dan hepinize selamlar. Kendinize iyi bakın ve ne diyoruz? Baş parmak. Hoşça kalın. Bay bay.